Efendim anacığım.
Hülya ben, Hülya. Sen beni kovunca ben de annene şikayet etmeye geldim seni.
Ya sen anamı niye karıştırıyorsun bu işe? Ha? Rahat bıraksana kadını. Ya da dur bekle, ben zaten geliyorum oraya.
İyi tamam, bekliyoruz. Geliyor.
Gelir.
Vallahi Nezaket teyzeciğim çok güzelmiş eviniz. Sıcacık, çok güzel.
Güzel değil mi? Savaş kiraladı hastaneye yakın olsun diye.
Hmm. E senin bakan nedeni yok mu?
Olmaz olur mu kızım? Ablamın kızı hep gelir de.
Hı.
Ama Bulgaristan'a gitti. Kayınpederi hastalanmış.
Geçmiş olsun. Yazık. E şey, Savaş'la niye birlikte oturmuyorsunuz siz?
Kızım o şehir hayatını sevmez ki. Ben de köyde yapamıyorum.
Yapamam.
Ama inan her gün geliyor.
Ha. İyi, iyi.
Biliyor musun? Ben senin bütün programlarını seyrederim.
Gerçekten mi? Ay yaşa.
Tabii. Ama sen, ya bakıyorum da gerçekte çok daha güzelsin.
Utandım, utandım dur. <laughs>
Kızım biliyor musun? Ben bir kadın olarak gurur duyuyorum seninle. Böyle devam et, tamam mı?
Sağ ol.
Sen benim oğlanın kusuruna bakma kızım. O biraz delidir. <laughs> Çabuk heyheylenir. Ama inan pamuk gibi kalbi var.
Evet. Yani şey etse de arada ben onu anladım. Anladım. İyi çocuk.
İyidir, iyidir. Bana su verir misin kızım?
Aa, ne demek?
Ne olur ben ilacımı alayım, vaktim geldi.
Allah. Kırdım.
Yok yok bir şey olmaz. Sağ ol.
Oh yarası.
Sağ ol kızım. Hoş geldin oğlum.
Hoş bulduk. Anacığım hadi hazırlan. Kontrol günü bugün.
Oğlum misafir var. Hoş geldin desene. Ben böyle mi öğrettim sana?
Hoş geldin.
Hoş gördük.
Anacığım hadi hastaneye gideceğiz.
Kaldırayım ben seni.
Sağ ol kızım. Ben mantomu alıp geliyorum.
Acele etme, acele etme.
Nerede hastane, uzak mı? Bir saat dediydi Nezaket teyze. Nezaket teyze, çantanı versen bana ben şey yapayım alayım.
Oğlum. Hah. Oğlum. Benim takatım yok. Gitmeyelim hastaneye.
Anacığım, olmaz öyle şey. O hastaneye gidilecek.
Ya dizlerim ağrıyor ben. Bu, bu merdivenlerden aşağı nasıl inerim?
Ayıp ediyorum be küçük nezaket. Atla bakayım sırtıma.
<laughs> Yok tövbe estağfurullah. Olmaz oğlum, belin, belin ağrır.
Ya, ya anacığım bin.
Olmaz oğlum. Olmaz oğlum.
Gidilecek o hastaneye. Hadi hop.
Aman aman.
Nasıl kalkacaksın oğlum? Ay, ay, ay belin ağrıyacak çocuğum.
Tamam, hadi.
Ya biz deli ormanlıyız anne.
Dikkat oğlum, dikkat.
Bir şey olmaz anne.
Dikkat. Ay. Ay. Ay.
Gel koluma gir anne. Çantayı ver.
Savaş Bey. Vallahi Savaş Bey, iyi haberler vermeyi çok isterdim ama maalesef gidişat buna izin vermiyor.
Ne demek bu?
Uyguladığımız yeni tedaviye Nezaket annenin vücudu cevap vermedi.
Tamam. Başka tedavi uygulayalım doktor. Ne gerekiyorsa yapalım.
Bak Savaş kardeşim, seninle açık konuşacağım. Kanser çok sinsi bir hastalık ve maalesef üçüncü evreye geçti. Yani anlayacağın anneni yaşatabilmek için tıbbın imkanları kısıtlı. Her gün vermemiz gereken bir ilaç daha var ama çok pahalı. Yurt dışından geliyor. Bu ilacı senin alman lazım. Yani bunu bu şekilde söylemek istemezdim ama yani nereden baksan bir ay içinde yüz bin liraya yakın bir para getirmen gerekecek.
Yüz bin lira falan.
En az.
Bir gün acı gerçek gelir, yapışır yakanıza. Söz konusu ana olunca kelimeler kifayetsiz kalır. Ananın bir tek gülüşü için dünyaları yakarsın.
Savaş Bey! Savaş Bey.
Ne oldu?
Abi kusura bakma da ben bu madalyayı alamam. Ben de bu madalyanın hatırası var. Sen Avrupa şampiyonu olduğunda biz sevinçten ağladık be abi.
İyi abi işte. Hatırası varsa sende kalsın.
Usta. Hatırası bende saklı kalacak merak etme. Ama bu madalya da sende kalsın. Yolun açık olsun.